Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Mikrofon başım belada mikrofonla ya. Bir sanatçı olmaz benden. Mikrofonu unutup duruyorum durmadan. Hadi başlayalım. Şimdi hız problemlerinin, hareket problemlerinin 3. testiyle devam edelim. Bir aracın yakıt tüketimi ve yakıt fiyatları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Araç 100 km saat sabit hızla giderken 100 kilometrede ortalama 5 litre yakıt yakıtıyor. 1 litre benzin de 7,2 liradır diyor. Buna göre deposu boş olan araca 180 liralık benzin doldurulursa 100 kilometre bölü saat sabit hızla en çok kaç kilometre gidebilir diye soruyor. Şimdi bir kere bilgilere bakalım. Hızı 100 olduğunda sabit hızla giderken 100 kilometrede 5 litre yakıyormuş ortalama. Şimdi 180 liralık benzin koyduk. Şimdi 7,2 bir kere 180'i 7,2'ye bölüyorum ki bakalım acaba kaç litre benzin almışız? Çünkü yakıt ortalaması litre türünden vermiş. Tamam mı? Şimdi o zaman şurayı bir genişletelim. Şurası bir sıfır attım yukarı. 1800 bölü 72 oldu. Şu 18'e bölünüyor. 18'in 4 katı 72. 100 bölü 4 kaldı. 25. Yani kaç litre benzin almışım? 25 litre benzin almışım. Şimdi 100 kilometrede 5 litre yakıyordu. Bak 100 kilometrede 5 litre yakıyordu. Benim kaç litre benzinim var? 25 litre benzinim var. Tam 5 katı. O zaman 5 katı 500 yol gider. Birinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş olur. Evet, ikinci sorumuz. Şimdi dik üçgen falan var için içerisinde. Yani biraz geometrisiyle hız problemlerini karıştırdık. Şekildeki gibi dik üçgen şeklindeki bir pistin A noktasında aynı anda V-20 ve V artı 10 hızlarıyla B ve C noktalarında yola çıkan araçlar H noktasında karşılaşıyorlar diyor. Buna göre yavaş olan araç hızı. Bir kere bak yola dikkat et. Yol nasıl bir yol? Dik kesişiyor. Dikten dik inmiş. Şimdi burada Öklit bağıntısı uygulayacağım. Şimdi şuradaki bağıntı parçaya A diyorum. Şu taraftan Öklit uyguluyorum. 15'in karesi eşittir. Kendi bölümündeki parça çarpı tamamı. 15'in karesi eşittir. A çarpı tamamı neye eşit? A artı 16'ya eşit. Tamam mı? Şimdi buradan 15'in karesi ne yapıyor? 225 yapıyor. Eşittir. A kare artı 16A. Kalem niye böyle oldu?
Yavaşladı. 0 eşittir A kare artı 16A eksi 225 diye bir bağıntım çıktı karşıma. Şu kalemi bir değiştireyim. Yine aynı mı olacak bakalım. Şimdi çarpanlarına ayıracağım burayı. 0 eşittir A 225 ne ile neyin çarpımı? 25 ile 9'un çarpımı. Şimdi o zaman burasını nasıl yazıyorum? A ile A'nın çarpımı, burayı da artı 25 ile eksi 9'un çarpımı olarak yazıyorum. Ne oldu o zaman burası? A artı 25 çarpı A eksi 30. Niye böyle oldu ya? Eşittir 0. O zaman buradan A dediğimiz ya eksi 25, A dediğimiz ya da 9. Şu soruyu bitireyim, düzelteceğim. A'nın 9 olduğunu bulduk. Şimdi o zaman hızlı bunların, şimdi o zaman şuradaki yolu da bulalım. Bak buradan hemen Öklit bağıntısı yaparsan h kare, şununla şunun çarpımına eşit. H kare, h kare 9 çarpı 16'ya eşitse kare kökünü aldım. H eşittir 3 çarpı 4 oldu, yani 12. O zaman burası 12, 16, 20 oldu. Evet, ne diyordu soru bize şimdi? H noktasında karşılaşıyorlar diyor. Yavaş olan hız, aracın hızı nedir diyor. Şimdi bundan sonrası önemli. Yani oradaki VA eksi 20'leri falan çok kullanmayacağım. Şunu yapacağım bak. Bu araç ne yaptı? 24 yol aldı değil mi? Diğer araç ne kadar yol aldı? 36 yol aldı. O zaman 12 ile sadeleştirirsek bunun hızı, bak hızları oranı nedir? 2 bölü 3'tür. Buradan gideceksin sorunun çözümüne. O zaman A noktasından hareket edenin hızı V eksi 20 idi. V eksi 20 idi. Diğerinin hızı V artı 10'du. Hızları oranının ne olduğunu biliyorum. 2 bölü 3 olduğunu biliyorum. Bu kalem canımı sıkmaya başladı. İçler dışlar yaptım şimdi. 3V eksi 60 eşittir. Ne geldi? 3V artı 20 geldi. 2V artı 20 geldi. Onu oraya onu oraya attığım zaman V dediğimiz 80 oldu. Yavaş olan aracın hızını soruyor. Bu 80'di. 20'sini çıkardım. Bunun hızı 60 oldu. 80'de 10'la topladım. Bunun hızı da 90 oldu. Evet, ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım hadi. Diyor ki A ve B kentlerinde hızları sırasıyla 15V ve 7V olan iki araç aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Bu 15V, bu 7V. Hızı fazla olan araç B kentine gidip hiç durmadan geri dönüyor ve yavaş olan aracı A noktasına A'ya ulaşmadan C noktasında yakalıyor diyor. Şimdi soruyu güzel bir anla. Şimdi ne yapıyormuş bunlar? Bu hareketine başlıyor, böyle gidiyor. Sonra buraya varıyor, geri dönüyor.
Geri dönünce buradan buraya giden aracı C noktasında yakalıyor. Şimdi buna göre AC bölü BC oranı nedir diyor. Şimdi burada düşünmen gereken çok ince bir şey var. Eğer onu düşünürsen saniyelik bir soru, zor gibi görünüyor ama. Ya şimdi bu buradan kaç saat hareket ettiyse bu da o kadar saat hareket etmiştir, değil mi? Şimdi mesela bu T saat hareket etsin. Ne kadar yol aldı o zaman bu? 7VT kadar yol aldı. Bu da T kadar hareket ettiyse, T süre hareket ettiyse bu da 15 VT kadar yol aldı, değil mi? Şimdi bak, bu buradan buraya geldi ve geri döndü. Şu geri dönüşü 7VT değil mi zaten? O zaman 15 VT idi toplam. 7 VT'si buradaysa şu mesafe ne kadardır? 8 VT kadardır. O zaman AC burası 7 VT ise tamamı 8 VT ise VT kadar yol kaldı. AC bölü BC'yi soruyor. Biri VT, biri 7 VT. 1 bölü 7 oranı karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Kalem niye böyle yapıyor ya? Evet, şimdi dördüncü sorumuza geldik. Hızları 7V, 4V ve 3V olan 3 araç aynı anda A noktasından B noktasına hareket ediyor. Bak, 3 tane aracım var burada. 3 araç aynı anda A noktasından B noktasına doğru hareket ediyor. Birinin hızı 7V, birinin hızı 4V, birinin hızı 3V. Tamam. Hızı 7V olan araç B noktasına ulaştığında hızı 4V olan aracın B noktasına olan uzaklığı 120 kilometredir diyor. Hadi bu bitirelim, denklem kuralım şimdi. Şimdi şu kalemi değiştirelim. Şimdi ne yapıyormuş? Bu buraya varıyormuş. T kadar sürede varsın. Ne kadar yol aldı? X diyelim şuraya da. X eşittir 7V çarpı T. Şimdi öbürü de aynı sürede gidiyormuş. İşte 4V olan, ama bunun buraya 120 yolu kalıyormuş. Demek ki o ne kadar yol aldı? X eksi 120 kadar yol aldı. Hangi hızıyla? 4V hızıyla. Ne kadar zamanda? T kadar zamanda. Bitti. Şimdi buna göre 4V hızı 4V B'ye vardığında 3V olan aracın B'ye olan uzaklığını soruyor. Şimdi bak, bu denklemleri çözelim. Şimdi x eşittir 7VT miydi? Bu denklemde x yerine 7VT yazalım. 7VT eksi 120 eşittir 4VT. Bunu buraya aldığım zaman 3VT eşittir 120. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman V çarpı T dediğimiz kaça eşit oldu? 40. Bak, V çarpı T'yi buldum. Şimdi ne diyor?
Hızı 4V olan B noktasına vardığında diyor. Şimdi VT 40'tı. Tamam mı? VT 40'tı. Şimdi o zaman komple VT 40 ise X eşittir 7VT'ydi değil mi? X eşittir 7VT ise yaz şunu yerine. X eşittir VT 40 ise 280 olmuş oldu. Şimdi bundan sonra işimiz kolaylaştı artık. Aradaki mesafeyi bulduk çünkü. Şimdi şöyle söyleyebilir miyiz? Yani burası komple 280 değil mi? Şimdi 280'i kimin tamamlamasını istiyor? Bak 280'i 4V'lik olanın tamamlamasını istiyor. Şimdi neyi soruyor bize? 3V'lik olan ne kadar almıştır diyor. Bak doğru orantılı. Bu bunun kaç katı? 7 katı. O zaman bu da bunun 7 katı kadar yol alacak. 210 yol almış olacak. 280 yolu bitirmesine ne kadar kalmış olur? 70 kalmış olur. Oran orantı yöntemi kullanarak da rahatlıkla soruyu çözebilirsin. 4 Denizli. Hadi bakalım 5. sorumuz. Grafikli olanlara dikkat et dedik. Analitik var bunun içerisinde, her şey var. Şimdi A ve B araçları zamana bağlı yol grafikleri şekilde verilmiştir diyor. Buna göre harekete başladıktan kaç saat sonra aralarındaki uzaklık 300 kilometre olur? Yani analitik geometri sorusu. Burada aralarındaki uzaklık sıfırdır. Şimdi bu daha hızlı gittiği için aralarındaki uzaklığın ne olmasını istiyor? 300 olmasını istiyor. Yani burada bir şey sorusu gibi çözebilirsin. Hızlarını bulup hız problemi gibi çözebilirsin. Analitik sorusu olarak da çözebilirsin. Hadi iki şekilde de çözelim. Şimdi hızlarını bulalım önce. Şu A'nın hızı. Ne yapıyor? Bak 180 gidiyor 4 saatte. O zaman A'nın hızı 180 bölü 4'ten 45'tir. Tamam mı? VA. VB'yi bulalım. Bu ne yapıyor bak? Bu ne yapıyor? 60 gidiyor bak. 60 gidiyor. Kaç saatte? 4 saatte. O zaman 60 bölü 4'tür bununki de. O zaman onun hızı 15. Şimdi burada karşılaştılar değil mi? Yani yan yanalar burada. Tamam mı? Şimdi o zaman buna göre harekete başladık. Yan yana olduktan sonra bu öyle o öyle gidiyor. Şimdi biri kaçla gidiyor? 45 ile. Biri kaçla gidiyor? 15. Aralarındaki mesafe istiyor. Hızları farkını kullanacağım şimdi. X eşittir. Aralarındaki mesafenin 300 olmasını istiyor. X yani 300 eşittir. Hızları farkı birinin hızı 45, birinin hızı 15 çarpı t. Şimdi o zaman burası 30 yaptı. 30t eşittir 300 ise t eşittir 10 yaptı. Şimdi t'yi buldum. Yalnız t'yi bu t değil bizimki. Harekete başladıktan sonra diyor. Biz şu andan sonrasını çözdük. 10, 4 de oradan sorumuzun cevabı 14 olacak. 5. sorumuzun cevabı Adana olmuş oldum. Şimdi bu soruyu analitik geometri sorusu olarak da çözelim hadi.
Şimdi denklemlerini yazacağız önce bunların bir. Şimdi bu nereden başlamış? Bak önce A'nın denklemini yazıyorum. A doğrusunun denklemi. Nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. Y eşittir 0 artı eğimini buluyorum. Eğimine eşit 180 bölü 4'ten 45. 45T. Yani her dakikada 45 alıyor. Şimdi B'nin denklemini yazıyorum. Y eşittir. Nereden başlıyor? 120'den başlıyor. Tamam mı? 120'den başlıyor. Eğimini buluyorum. Eğimine şurası 64, 15 artı 15T. Şimdi eşit olduğu yerleri biliyorum zaten. Benden eşit olduktan sonra şuradaki A'nın aldığı yolun B'den 300 fazla olmasını istiyor. Yani şundan şunu çıkarıp neye eşitleyeceğim? 300'e eşitleyeceğim. Oradan da T yine karşına çıkacak. Gerisi sende. Hadi bakalım. 6. sorumuza geldik. Tablette bir sıkıntılar oluyor. Bir başlatıp bir daha kapatıp yeniden başlatmam lazım sanırım. Böyle donmalar yaşıyoruz. C noktasındaki Ayşe belediye otobüsüne yetişmek için V hızıyla A durağına veya B durağına koşarak gittiğinde duraklarda otobüse binebiliyor diyor. Bak şimdi. Ayşe nerede? C noktasında. Ayşe bu tarafa giderse de otobüse binebiliyormuş. Bu tarafa giderse de binebiliyormuş. Tamam. Şimdi AC uzunluğu 2K kadarsa, AC uzunluğu 2A kadarsa BC uzunluğu 3A kadarmış. Tamam. Şimdi Ayşe'nin hızı saatte nedir diyor. Şimdi bir bakalım. Şimdi bu Ayşe'nin hızıyla otobüsün hızını birleştireceğiz. Bir kere şu otobüsün alacağı şuradaki mesafeye de x diyelim, tamam mı? Şimdi şurada karşılaşırlarsa aralarında nasıl bir bağıntı vardır? Bu x kadar yol alıyor. Bu 2A. Yani aralarında ne kadar yol var? X veya şöyle de yapabilirsin. 2A eşittir dersin. Ayşe'nin hızı V sonuçta. V çarpı T. Otobüs x kadar yol alıyor. Otobüsün hızı 30. O da T. Yani ilk önce şöyle bir bağıntı vardır aralarında. Veya birbirlerine doğru geldikleri için aralarındaki mesafe şöyle de yapabilirdin. 2A artı x eşittir. Yol toplamı eşittir. Hızları toplamları çarpı T. Topladım 30 artı V çarpı T. Böyle de olabilir. Sonra Ayşe bu tarafa da gitse diyor. Yine otobüse yetişebiliyor ama bu sefer otobüsün sonuçta buradan buraya gelme süresi farklı birbirlerinden. Şimdi o zaman bir kere otobüs ne kadar yol alıyor bu şekilde yaparsa? X artı 5A kadar yol alıyor. 5A kadar yol alıyor. Eşittir. Ya bu niye böyle yapıyor ya? Delirtecek beni şimdi.
Bir kapatıp yeniden başlatacağım bir saniye. Tamam, x artı 5a kadar yol alıyor. Hangi hızıyla? 30 hızıyla. Yeni bir zaman, buna da t2 diyelim. Peki Ayşe ne yapıyor? Ayşe de 3a kadar yol alıyor. Bak Ayşe de yine 3a kadar yol alıyor. Hangi hızıyla? V hızıyla. Ne kadar zamanda? T2 kadar zamanda. Şimdi işte burada da x'e geçiş yapabilmek isterseniz bunları taraf tarafa ne yapmanız gerekecek? Bu sefer çıkarmanız gerekecek. Şimdi bu iki denklemi birleştirelim arkadaşlar. Bakın yukarıda şunları birbirlerine böldüğümde şunlar götürdü. Şurada bir oran çıktı bak. 2a'nın x'e oranı eşittir oldu. T'ler götürdü. V bölü 30 yaptı. Bak şimdi şunları da oranlayalım birbirlerine. Şurada da götürdü. Bak 30 bölü V. Takla attırırsam burayı 30 bölü V oranı neye eşittir? X bölü 2A'ya eşittir. O zaman şimdi burada da 30 bölü V var sonuçta. Onun yerine X bölü 2A yazdım. Eşittir. Buradan ne geldi? X artı 5A bölü 3A. Şu A'lar birbirlerine ne yaptılar? Götürdüler. Şimdi hemen orada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Şimdi bu bu tarafa geçti. 3A oldu. Bu bu tarafa geçti. 2x artı kaç yaptı? 10A yaptı. Şurada 3A yok. 3x şurası. Şimdi attım karşıya. X dediğimiz kaç A'ya eşit oldu? 10A'ya eşit oldu. Tamam. X'imiz 10A'ymış. O zaman şu denklemde X yerine 10A yazsam. Bak şimdi. Bu bunun tam kaç katı? 5 katı. T'ler aynı zaten. O zaman bu da bunun 5 katı olacak. Yani V dediğimiz kaçtır burada? 6'ya eşittir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya bir yeniden başlattığım şey, inşallah aynı sıkıntıları yaşamayız. Hadi bakalım. Yani çok yükleme yaptım aslında şeyin içerisine, biraz boşaltmam lazım. Eriniyorum bunları yapmaktan. Şimdi biraz boşaltmam lazım. Hadi Sefer her sabah kol saatine bakarak aynı saatte evden çıkıp aracı ile sabit 30 km bölü saat hızla iş yerine tam zamanında ulaşmaktadır. Şimdi Sefer'in bir şeyi var. Ne yapıyor Sefer? Evinden çıkıyor. Tamam mı? Saatine bakıyor. X kadar mesafesi olsun. Bu X kadar mesafeyi gidecek şekilde ayarlamış. 30 hızla gidiyor. T dakikada gidiyor. Her sabah böyle rutin. Şimdi Sefer evden çıkıp 6 dakika gidiyor diyor. Şimdi yine bir gün Sefer çıkıyor. 6 dakika gidiyor. Bir kere 6 dakika gittiyse, 30'la gidiyorsa 6 dakika gittiyse ne kadar gitmiştir?
Şimdi dakikayı saate çevirmemiz lazım tabii. Şimdi oradan A diyelim gittiği yola. 30 hızla gidiyor. 6 dakika gidiyorsa onu saate çevirmek için 60'a bölüyorum. Yani 1 bölü 10. 3 kilometre bir gidiyor. Ne kadar yolu kalıyor şimdi seferin? X eksi 3 kilometre yolu kalıyor. Bu tamam. Sonra 6 dakika gittikten sonra aracın saatine bakıyor ve saatinin 10 dakika geride kaldığını fark ediyor. Şimdi seferin saati 10 dakika geride kaldıysa demek ki 10 dakika zaman kaybetti demektir. Yani biraz gaza basması lazım yetişebilmesi için. Bundan sonra hızını 60'a çıkarıyor. Yani x eksi 3 yolu gidebilmek için hızını 60'a çıkarıyor. Şimdi normalde gittiği süre t idi. Şimdi bu t'nin 6 dakikasını harcadı burada. Bak buradaki şey olarak saat olarak düşünelim. Ne kadarını harcadı? 6 bölü 60 saatini harcadı. Şimdi bir de 10 dakika daha harcadı. Yani 10 dakika kaybetti. Yani o zaman 10 bölü 60 daha gitti. Yani şu toplam kaybettiği süre. Yani 16 bölü 60. O zaman buradaki kalan yolu ne kadar zamanda alacak şimdi? T eksi 16 bölü 60 zamanda aldığında tam işe yetişmiş. Şimdi şuradaki x'in ne olduğunu biliyorduk biz. 30t'ye eşit olduğunu biliyorduk. X yerine 30t yazalım, işi bitirelim. 30t eksi 3 eşittir. İsterseniz şunu dağıtın içeri. 60t, şu 60'lar birbirlerini götürecek dağıtınca eksi 16. Şimdi bunu buraya aldığın zaman burası 13 yapıyor. Bunu da bu tarafa aldığın zaman 30t yapıyor. Sefer ile işi arasındaki mesafe. Tam 30t'yi soruyor zaten bize bak. 30t mesafe. Evet, 7. sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Evet, şimdi 8. sorumuz güzel bir soru. Dikkat et. Diyor ki dikdörtgenin A köşesinde oturan Ayşe C noktasında köşesindeki okuluna yürüyerek giderse AC yolunu, şu yolu kullanacak. Serviste giderse ADC güzergahını kullanacak diyor. O da tamam. Şimdi servisin hızı Ayşe'nin hızının 4 katıdır diyor. Şimdi Ayşe buradan V ile yürüyecekse servis buradan ne ile gidecekmiş? 4V ile gidecekmiş. Bitti iş. Ayşe okula servisle gittiğinde 13 dakika daha erken gidiyormuş. Yani o zaman servisle T kadar sürüyorsa yürüyerek T artı 13 kadar sürüyormuş. Bitti işim.
Şimdi servisin aldığı bir yola bakalım mı? Ne kadar yol alıyor? Şimdi 60 alıyor. Bir de şurası. Bak dik üçgen var. 60, 80, 100. 6, 8, 10 üçgeninin katları 80. Şimdi servisin aldığı toplam yolu söyle bana. 60, 80, 140 yol alıyor. Eşittir. Hangi hızla? 4V hızıyla. Ne kadar zamanda? T. Bu tamam. Şimdi geçelim öbürüne. Öbürüne kalemi değiştirelim. Şimdi öbürü Ayşe yürüyerek 100 yol alıyor. Tamam mı? Hızı V dedik. Zaman ne kadar? T artı 13 kadar. Bitti. Böl birbirlerine. Sıfırlar götürsün. Bir de 2 ile sadeleştir. 7 bölü 5 eşittir. Şu V'ler de götürdü. 4T bölü 4T bölü ne yaptı burası? T artı 13 yaptı. Tamam şimdi. O zaman hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. 7T artı 70 21 daha 91 eşittir 20T oldu. Attım bu tarafa. 91 eşittir 13T oldu. 13T oldu. Her iki tarafı 13'e böldüğümde T eşittir kaç çıktı buradan? 7 çıktı. Ne diyor? Servisin hızı nedir diyor. Servisin hızı 4V idi. Şimdi o zaman burada T yerine şurada 7'yi yazalım. Ne oldu? 140 eşittir 4V çarpı T yerine 7'yi yazmıştım. Her iki tarafı 7'ye bölünce 4V çıkacak zaten. Zaten onu istiyor bizden. Servisin hızı buymuş. Tamam mı? Evet. 8. sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Evet, şimdi 9. sorumuz. Güzel, farklı bir soru. İyi anlamaya çalış. Anlayabilirsen yani güzel bir soru ama anlaması sıkıntı olabilir. Şimdi aralarında 5 kilometre mesafe bulunan iki yüzücü aynı anda yüzmeye başlayacakmış. Bir kere iki yüzücüm varmış. Bu yüzücülerin arasındaki uzaklık ne kadarmış? 5 kilometreymiş. Bunu yazdım. Aynı anda aynı yöne doğru, aynı anda aynı yöne doğru sabit hızlarla yüzmeye başlıyorlar diyor. Şimdi bundan sonra başlıyor soru. Arkadaki yüzücü 20 kilometre yüzdükten sonra öndekini yetişemeyeceğini düşünüyor ve aynı hızla yüzmeye başladığı noktaya geri dönüyor. Yani ne yapıyor? Yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. La kardeşim ben buna yetişemeyeceğim diyor. Aynı hızla geri dönmeye başlıyor. Tamam mı? Ne kadar yüzüyor? 20 gidiyor. Böyle bir noktaya geliyor. Ondan sonra yüzemeyeceğini düşünüp başa geliyor. Yani 20 daha yüzüyor. Yani bu A noktası diyelim buraya, B noktası diyelim. A noktasından hareket eden yüzücü toplam kaç kilometre yüzüyor? 40 kilometre yüzüyor. Geri dönüyor. Şimdi başlangıç noktasına geldiğinde diyor, o burada hala. Öbürü ile arasındaki mesafe C noktasına gelsin bu B noktasından. Bu da yüzdü sonuçta. İşte 40 kilometre oluyormuş böyle olunca.
Şimdi başlangıçta A ile B arasında ne kadar mesafe vardı? 5. O zaman bu ne kadar yüzmüş demek ki? 35 yüzmüş. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi. Buna göre arkadaki yüzücü geri dönmeyip yüzmeye devam etseydi geri döndüğü noktadan ne kadar ileride yakalardı? Şimdi bir bakalım. Şimdi bir kere bunun hızını da bunun hızını da biliyorum. Niye? B'deki A'daki 40 kilometre yüzdüğünde B'deki 35 kilometre yüzmüş. Böyle bir yorumum var. Ama sorunun cevabı çıktı biliyor musun? Şimdi bu yüzücü ne kadar yüzmüştü toplam? 40 kilometre yüzmüştü. Bu ne kadar yüzdü? Aynı sürede mi? 35. Şimdi bu geri dönmeyip de 40'ı direkt şöyle yüzseydi, bu da tam burada olmayacak mıydı? Tam yetişmiş olacaktı değil mi? Yani o zaman geri dönmeseydi, yani şu 20'den geri dönmüştü bu. 20 kilometre daha yüzseydi eğer tam C noktasında yakalamış olacaktı. Orada küçük bir ayrıntı var. Yakalayan işi götürür. Hadi bakalım. 10. Üniversite sınavına hazırlanan kahraman Ece, Faruk, Gül, Pik Noktası TYT Matematik Soru Bankası'nın soru bankasından soru çözüyor ve aralarında şu konuşma geçiyor. Kahraman diyor ki 100 soruyu x dakikada, Ece x soruyu 100 dakikada, Faruk x eksi 20 soruyu y eksi 10 dakikada, Gül x artı 20 soruyu y artı 30 dakikada çözdüklerini söylüyorlar diyor. Tamam. Kahraman ve Ece'nin soru başına düşen çözümlerinin tam sayı olduğu bilinmektedir. Şimdi bu bilgiyi kullanalım. Diyor ki Kahraman ve Ece'nin soru başına düşen çözüm süresi. Kahramanı aldım. Soru başına düşen çözüm süresi. Mesela şöyle düşün. 5 soruyu 10 dakikada çözüyorsam bir soruyu kaç dakikada çözüyorsundur? 2. Yani onu neye bölersin? 5'e. Yani dakikayı soru sayısına böleceksin. Kahramana geldim. X bölü 100. Yani x bölü 100'ün tam sayı olduğunu söylemiş. Öbürü kim? Ece. Ece'ye geldim. 100 bölü x'in de tam sayı olduğunu söylemiş. Bak. Hemen hem x bölü 100 hem 100 bölü x tam sayıysa x dediğimiz mecbur ne olmak zorunda? 100. Bitti işim. X 100'dür. Yani şurası 100. Şurası da 100. O zaman bu 80 soruyu işte y eksi 10'da çözüyormuş. Bu 120 soruyu. Tamam, ona bakalım şimdi, devam edelim. Soru başına düşen süre bakımından bir soruyu en hızlı Faruk çözmüş. Şimdi yani y eksi 10 bölü x yerine 100 yazınca 80. Bu büyükmüş. En hızlı çözen Faruk olduğuna göre y aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bir de şuna bakalım. Buradan ne geliyor? Y artı 30 bölü 120. Tamam, hepsinin sürelerine bakıyorum. Bu 100 bölü 100.
Bak bununki 100 bölü 100. Bununki de 100 bölü 100. Şimdi ne istiyor? Bakımından bir soruyu en hızlı çözen. Yani Faruk'un süresinin hepsinden daha küçük olduğunu söylüyor. Faruk'un süresi bundan da küçük, bundan da küçük. Şimdi hangisi olamaz diyor. Bundan sonra isterseniz şıkları kullanabilirsiniz. Önce şunu bir yorumlayalım. Şunların sıfırlarını sadeleştirelim. Ne geldi? Y eksi 10 bölü 8 eşittir y artı 12, y artı 30 bölü 12. Bir de 4 ile sadeleştirelim. Şurada 2 kalsın. Şurada 3 kalsın. Şimdi içler dışlar yap. 3y eksi 30 küçüktür 2y artı 60'tan. Bunu buraya, bunu buraya aldığım zaman y dediğimiz 90'dan ne olmak zorundaymış? Daha küçük olmak zorundaymış. O zaman 90 olamaz. Güzel, orada bir trik var. O triği yakalayan soruyu götürür. Evet arkadaşlar, şimdi bir testimiz kaldı. Sınav hazır ol. Sonra grafik problemleri ve problemleri nihayet bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.